Hapisten çıktığında bacağı topallıyordu, tekliyordu. Takmışlar bacağına hapiste kumar borcu yüzünden. O da para biriktiriyordu at için. Jokey olacaktı, öyle bir hayali vardı. Yalan oldu tabii. O içerideyken ben ufaktan eskortluğa başlamıştım. Öncesinde de zaten mahallenin iti çakalı peşimdeydi benim. on sekizime de girdiğimde herhalde legal anasını satayım iyice bir derlendiler. Yapıştılar yakama. Ben de dedim sikerler. <laughs> Öyle mi? Tamam. Sizin olsun. Önce foto satmalar. Böyle ufaktan para kazanmalar, arabalarda takılmalar derken. İşler büyüdü gitti böyle. Abim çıktığında da o satmaya başladı beni. Zaten üvey abim. Hiçbir şey olmaz dedik. Ya hazır iş zaten diye düşündük. Ne yapacaktık başka? Tanıdıklar da vardı. Ama iş bana gelmeye başlayınca sadece dedim sen bari korumam ol. Beni sikip öldürmesinler bir köşede. Biliyorsun işte biz. Biraz böyle de bir iş. Yani o zamandan beri ben nereye, Tufan oraya. Hep arkamı kollar sağ olsun.